Bir taraf iktidarın günahlarını gizlemek için ana muhalefete yükleniyor. Diğer taraf ise ana muhalefetin yetersizliğini gizlemek için iktidara yükleniyor.
İYİ Parti Meclis Grup toplantısında konuşan Meral Akşener'in gündeminde depremin birinci yılında Hatay'da hem muhalefet hem de iktidar için yapılan protestolar vardı. İktidar ve muhalefetin birbirinden farklı olmadığını söyledi.
Aslında Hataylılar o gece birbirinizden bir farkınız yok dediler. El ele kurdukları bu hileli düzende yaptıkları sözde siyaset çok konforlu. Milletin sorunlarına çözüm üretmek gibi bir dertleri yok.
Konuşmasının sonunda Erzincan'ın İliç ilçesinde meydana gelen maden faciasına değindi. Akşener, Karacaoğlan'ın Var Git Ölüm şiirinden derlenen besteyi de dinletti.